Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Eren ile devam ediyoruz. Eren biraz hızlı başladığını zannetti ve hızlı dedi, ondan bir şey yapmayın.
Tamam, ben bütün eşyalarımızı aldım Kerim.
Yukarı çık. Ben toprağımı kullanıyorum.
Abi benim çıkacak yerim yok.
Lan!
Ne oldu?
Geri düştüm.
Aa, kötü oldu. Dur bir dakika, beni de bekle.
Dur, diorit midir onu kullanıyorum. Aslında toprak olmasa. Oğlum toprak ne güzelmiş lan buradaki. Dur. Baltayla ağaç şeyi kesiyorum, çok garip değil mi?
Aa, çok iyi. Dur ben yukarı çıkayım bir. Merhabalar arkadaşlar. Ya sus sus.
Ne diyorsun oğlum? Koray da aramızda hala. O 5. bölümde herhalde katılmak istiyor. Bilmiyorum kaçıncı bölümde oğlum. Aşağı indir o kolu, öyle kapat.
Kerim sen neredesin?
Odun kesiyorum.
Nerede?
Hala devam mı ediyorsunuz?
Yeni bölüme 2 bu.
İyi.
Hı, gördüm senin adını.
Onun dünyanın şeyi var lan bende. Kakaoları hep kesiyorum ben. Sen mi kesiyorsun lan orayı?
Al.
Adam gibi kessene. Dur ben şu crafting table'ını aldın mı crafting table'ı?
Evet aldım aldım.
Tamamdır. Bundan ben ne yapayım?
Kerim gel en iyisi biz gel doğru düzgün bir yer bulalım, oraya ev yapalım.
Dur oğlum ben şey yapacağım. Kum toplayacağım. Cam yapmayacağım eve. Belki bulamayacağız.
Oo çok güzel. Tamam o zaman. Sen git onlar da toplarsın da.
Ha. Oo çok güzeldi. Şu suyu açmayayım ya vallahi şimdi.
Oo Kerim ben mağara buldum, gel.
Dur nerede?
Gel.
Göremiyorum ki oğlum, sen neredesin? En son benim olduğum yerdeydim.
Gel gel buradayım.
Ha dur gördüm, geliyorum.
Nerede lan?
Jexus bu arada adı. Ben koymuştum. Hani çık. Hani lan?
Bak aşağı atacağız. Ha bak bura. Nasıl?
Lan!
Ben.
Oğlum biz torç koy.
Evet 16 tane daha torçumuz var. Oo. Aa kömür. Tam altında kömür var. Kerim.
Kömür.
Oğlum şuraya bir torç koy lan.
Oo aşağıda demir var. Uf çok yüksek.
Sağ Eren.
Dur. Al onları sen alırsın, tamam mı?
Oğlum bu ne lan?
Ne oldu?
Demir evi. Lan!
Ha.
Gitti lan.
Ne?
Gitti demirim.
Nereye gitti?
Arkadaşlar burası demir fabrikası.
Oo, burada. Aa. Arkadaşlar üzerinde şey varmış, onu görmüyorum.
Onun torç.
Ama var işte orada. Neredesin sen? Oğlum sen ta aşağı inmişsin.
Çok aşağıdayım. Dur. Ne gele bakayım yanımda bir gereksiz var.
Niye çok aşağıya indin ki?
Sen sor diye.
O Kerim burada da mağara var. Yok. Çıktım. Neredesin sen? Yukarı mı çıkıyorsun?
Bak adını sen aşağımdasın. Dur şuradaki kömürleri alak ya.
Neredesin? Aa, şuradaki mi? Ha, yok.
Ha.
Aşağı mı uçtun sen?
Yok ben odun koyup bir şey yaptım.
Daha yukarı çıkak mı?
Ay dur. Bunları alayım. Oğlum önemli lan.
Aman 2 saat oradan kesene kadar.
Ne lan bunlar yavaş kesiliyor. Dur ha burada var.
Bunu kullanalım. Kerim benim bir tane daha bildiğim mağara var ha. Dedim ki hani ben mağara buldum arkadaşlar. Tamam.
Hadi Allah düşüyordum senden. Lan dur.
Lan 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 oğlum ne yapıyorsun ya?
Hadi bay bay. Koray ne yapıyorsun?
Merhaba.
Hoş gelmedin. Mağaranın çıkışı bile garip lan.
Sağ ol. O bir tane daha mağara buldum. Biliyor musun?
Nerede lan?
Burada.
Hani kaz. Ama burası deminki girdiğimiz değil mi?
Hı.
<laughs>
Aynen şu an.
Ha, burada.
Ben burayı kazdım ya. Buradan çıktım ben.
Evet doğru.
Evet sayın seyirciler.
Lan.
Evet arkadaşlar.
Sen onu kes. Oğlum ben şey oluyorum lan.
Evet.
Spider. Ay örümcek gibi böyle tırmanıyorum her yere. Şu an otlar var ya onlar beni.
Kerim en iyisi gel sen bir yapalım. Ha? Ne dersin?
Tamam gel ev araya.
Ev yeri arayalım.
Gel sen beni takip et buradan.
Ama sulu bir yer olsun. Karpuz
Aynen. Dur ya da şimdi dur. Buraya şey koy. Demirlerimizi yakıp hemen kova yapıp kovayı da alak.
Şimdi bir dakika, sınırsız su kaynağı yapalım mı?
Zaten. İşte diyorum ya su alak.
Bir dakika, ben bir şey daha ağaç toplayayım. Kerim kakao üretmek için yani şey yapma ha. Yani bütün odunları oduna çevirme.
Ben 23 tane var ki çevirmedim.
İyi, çok iyi. Bende ise 24 tane.
İyiymiş valla.
Lan düştüm ha ama.
Nereye?
Oğlum bu ne biçim bir şey lan?
Ne?
Beni örümcek gibi çıkartıyor. Vallahi mod kullanmıyorum arkadaşlar. Ama
Çünkü o şey sarmaşıklardan seni yukarı çıkartır.
evet. Ama benim modum var ama şu anda kullanmıyorum. Yani yok.
Aslında benim Minecraft'ta bildiğim bir sürü yani 3-4 tane hile var ama köy hilesi, onları da kullanmayacağız.
Hileyle hiç güzel olmaz. Değil mi?
Evet.
Heyecanı kaçar. Değil mi?
Alt Eren şu Nether'e falan gideceğiz mi ya? Ya Nether dediğim öyle şey yok yani. Bilgisayardaki gibi büyük değil. Şuradaki odunları alıp gidelim.
Haydi bende 37 tane var.
İyiymiş.
Aa, yine akşam olmaya başlayacak galiba.
Hani sen diyorsun ya şu odunları şey yapma diye. Ben, yani ona gerek yok ki, yaparız.
Ya yok, kakao fabrikası için yani onu dışarıda yapacağım da ben. Çünkü o yani bu odunlar var ya, bu odunlar.
Neyse gel gel gel. Lan demin benim çok güzel bir arazi vardı, bomboştu. Aha tavuk, dur ben bunu öldüreyim.
Dur ben kılıç var, kılıç da öldüreyim.
Lan. Aha iki tane flint.
Sana kılıcını öldü.
Aynen flint. Lan çık lan. Ottan vuramıyorum. Lan oğlum. Lan. Ya bir git ya. Eren neredesin? Ha dibimde.
Yanında.
Gel şöyle. Abo. Bunu hiç sevmem.
Ne oldu? Neyi?
Akşam oluyor.
Ya boş ver, kurarız evimizi.
Tam burası olsun bak.
Bak.
Güzel bence.
Burada şey var, ben atlıyorum, sana gel.
Güzel.
Oha lan sarmaşıklardan ben yukarı çıkabiliyorum.
Hı hı. Ya ben geliyorum.
Bir sürü kakao şeyleri var lan.
İyi, çok iyi.
Aa burada şey var. Bu ne lan şu kamış mı ne? Bambular yiyor ya. Alayım mı?
Bambu değil o. İşte onun adı bambu.
Karpuz mu?
Yok.
Pandalar yiyor onu.
He pandalar yiyor işte. Bak gel takip et beni.
Takip ediyorum. Aa şeker kalmış. Boş ver.
Modem mi buldum?
Oo.
Mağara lan.
Oo.
Abo.
Mağaraya benzermiş.
Ben en iyisi buradan gideyim.
Torç koyayım mı?
Oyun bir... Aa, sağ ol. İyi ya.
Daha sonra torcu geri alırız.
Nereden ışık alıyorsunuz?
Ha.
Ne yapak ya? Vallahi bir salak salak durmayak.
Hadi gel gidelim.
Dur lan, ben önümü göremiyorum. Ha tamam.
Ateş yak.
Ya Koray. Sus Allah aşkına.
Bilgisayardaki çok güzel değil mi? Eline alıyorum. Öyle ışık yanıyor. Oğlum bu modda inek yok mu? Vallahi yoksa ben modla alırım ha. Gel şundan toplayayım.
Dur dur bir dakika.
Bari bir şey yapmıyoruz. Gel şundan alayım. Alak yani.
Neredesin sen? Ha orada mısın?
Koray sen hangi bölümde katılacağım? 3 mü?
Benim için fark etmez vallahi.
Tamam şarjın kaç bir bak. Şarjın. Şarj.
Benim mi?
Onun 38 37 abi bununki.
15. Nasıl yani?
Ya şu 37 şarjın bildiğin gibi.
Benimki şundan. Seninkinden.
Ama benimkinin şarjın bildiğin gibi 37.
Ne oldu lan? Düştüm bakalım.
Ben.
Kaç tane cam gerek?
Ne?
Ev için.
Bilmiyorum. Sana kaç tane var?
47.
Bende bir tane 48 tam uyar ya. Yaparız.
Ne ya? Bütün evi camdan yapacak değiliz.
Yani.
Yani.
Kaç tane onun var? Benim 15 ve 43. Ya 64 falan işte.
Yani benimki de 1.64 2.64'lük.
Aa gel güzel arazi buldum. Ya arazi diyorum da gel güzel bir yer.
Tamam aşağı düştüm senin kaldığın yerden.
<laughs> Gel çek ben gidiyorum. Dur lan gelmişken bunları alak ha.
Nerelere?
Şu kamış mı lan? Ne uzamış oğlum bu?
Doktor Kerim gidiyor.
Koray akıllıdır bak.
Bu arada arkadaşlar oyun oynarken çok konuşmayı sevmiyorum yani. Gel ben lan. Aa buraya olur bak evimiz. Benim olduğum yer. Çıktın mı sen? Neredesin? Ha geldi.
Çıktı.
Burası olur mu?
Neyse olur olur.
Bak bu.
Aa aşağısı ne güzelmiş.
Hem de su var.
Evet çok iyi. Tam burası olur.
Tamam ama düzlememiz lazım.
Evet.
Onun için taştan şey yapalım.
Dur bir dakika şu karşı yapalım. Karşı daha güzel.
Zemin mi?
<laughs> Taştan zemin. Taştan hani toprak falan kesiyorsa onun adı neydi lan?
Kazma mı?
Kazma değil. Toprak kesiyoruz. Minecraft'ta. Kazıyoruz yani.
Kürek de var.
Ha kürek işte.
Taştan kürek mi olur hiç?
Ya arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Bu bilmiyor oyunu da.
Ya arkadaşlar oyunu bilmediği için ya artı bir şey yani bilmiyor.
Yani bir tek kürek illa demirden mi olur? Elmastan da olur, altından da.
Ya arkadaşlar oyunu bilmediği için böyle. Yoksa birisi olabilir. Nasıl olacak? Evet crafting kit.
Oha 26 tane şey var. Ben niye senden torç istiyorum lan? Eren ağaca bak lan. Jingo sapling. Bu ne oğlum?
Kerim sen bütün odunlarını yapma. Ben bütün odunları yapacağım. Bende 40 tane vardı.
Nerede lan? Ha buradaymış o.
Bende dur. Bak Kerim bende 1, 2, 3, 4, 4, 64 var bende.
Tamam.
Ben bu arada torç yapayım.
Ben yaptım çok.
Kaç tane?
Ben ha, yapayım. Şimdi bu.
Aa bende hiç torç falan var.
Şimdik. Şimdik. Tamam.
Ya yanlışlıkla kase yaptım.
Ama bir şey olmaz, o da işimize yarar.
Torç yapmak için.
Ama boş ver. Ben şey yaptım derken.
Kerim. Sana söyleyeyim mi?
Ne?
Şey ben 8 tane şey yapabilirim fırın. Yapayım 8 tane. Çok iyi olur.
Oğlum 2-3 tane yeter lan. Sen fırınlar aldın mı oradan gelirken?
Ha, 4 tane yaptım.
Tamam iyi iyi. Çok da ne yapacağız oğlum?
Ya o çok daha iyi.
Gerçi Koray sonra katılacak ya. Ama arkadaşlar bu arada belki moddan almayı düşünüyorum.
Evet ben küreğimi de alayım.
Yani gerçekten de şey yok ama. Yani böyle nasıl? Hep akşam böyle mi geçireceğiz?
Sen neredesin şu an?
Yeri düzlüyorum oğlum ev. Büyük şey mi yapacağım? Dandik mi?
Tam büyük yapak evi.
Yani.
Koray zaten şimdi katılacak bizle de. Ben bir bölüm. Ondan sonra da yani şarjı şu an az.
Oha.
Başımızda da ev maaş var lan.
Yer altında bile ağaç var.
Neyse arkadaşlar dur bakayım. Neyse arkadaşlar bu videonun bu kadar. Öbür bölümde görüşürüz. Bay bay.